Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKX'de oynuyoruz. Hadi başlayalım. Yalnız yeni bir güncelleme gelmiş. Cadılar Bayramı. <clears throat> İlk önce Cadılar Bayramı şeyini giyeyim. Bunlar zaten bende olduğu için giymeme, almama gerek yok. Ben bunu giyeceğim. Sonra bunu. Aa, durun bir dakika. Evet. Bunu giyeceğim. Bu kulaklığı çıkaralım. Bunu giyiyorum. Bunu ve hazırım. Şuna kaydedeyim. Tamam. Şimdi bakın burada yeni parkur yeri gelmiş. İlk önce oraya gidelim. Durun bir dakika, şunu çıkartalım. Tamamdır. Yeni araba da geldi. Ben araba gelsin diye bekledim. Yani normalde gelmişti bu güncelleme. Araba gelsin diye bekledim yani. Belki yeni bir güncelleme gelir diye. Burada sesim biraz kötü çünkü hasta gibiyim. Yani o yüzden kusura bakmayın. Şimdi buradan çıkıyoruz. Çıktık. Çıkamadık. Hadi başlayalım. Bu. Çok eğlenceli görünüyor. Biraz sustum. Sanki video yokmuş gibi ama. Yalnız bu parkurda eğlenceli değil değilmiş yani. Hem de ne kadar eğlenceli.
Allah düşüyordum. Düşseydim buradan başlatacaktı. Yani göstereyim buradan. Ya da evet burada. Yani şuradan başlatırdı buradan. Ay geç kalacağım. Bir bakalım. Bir gün. Ay az kaldı, az kaldı. Yapacağım bu işi, yapacağım, ben yapacağım. Oh. Hadi bakalım yapalım. He, bir de videonun gene ilk başında söyleyememiştim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı ve en önemlisi videoya like atmayı unutmayın. Bitti ve derken bitti. Bakalım paramızı alalım. Hadi bakalım paramızı alalım. İki elmas da geldi. Aha, bakalım. Şuraya atlayayım bakalım kaçıncı olmuşuz. Umarım birinci olmuşuzdur. Of ya, gene gideceğim. Düştüm. Ama iyi öldüm, geberdim ya. Arkadaşlar 2 dakikacık videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar şimdi işim bitti. Ev düzenleyelim. Evime gidelim şimdi. Evime gidiyoruz. İlk önce hangisini alayım, hangisini alayım, hangisini alayım bunu. Böyle hem daha hızlı gidiyorum. Ama sırada da sana da bakayım canım. Ay arkadaşlar ne oldu ya? Arkadaşlar bir para alacağım diye Mevlana gibi dönülüyor ama. Aa, ne gidemedim yarabbim. Wow. Hop. Hop. Herkes de benim evime mi girmek istiyor yarabbim ya? Hayır, illa bunları şey yapacaklar diye.
Merhaba canım Zero. XX Zero XX. Merhaba canım. Hangi evime yapayım? Hey bunu. Böyle bir evim var. Şimdi size onu göstereyim. Böyle burası içerisi. Burası salon, burası mutfak. Ay gidelim. Burası oda. Burası da banyo. Evet. Bismillah. Tamam. Tamam, bunlar değişmiyor. Sus. Ha. Şimdi burayı otel yapmayı düşünüyorum. İlk öncelikle mobilyaları cık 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 pıt pıt cık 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 çıkartıyoruz. Evet. Ay bismillah, buraya geçmiyoruz ilk önce ya. İlk önce buraları böyle oldu. Mutfak böyle. Burası böyle. Tamam. Sen böyle vazgeçtim. Sen böyle, sen böyle, sen böyle, sen böyle. Döngü oluşturuldu yalnız, fark ettiniz mi? Tamam, burayı da böyle yapalım. Şimdi otelimize hoş geldiniz. Oo. Merhaba bayanlar baylar, otelimize hoş geldiniz. Siz geldiğiniz için teşekkür ederiz. <gasps> Orayı unutmayın bak. Bekleme yeri yapacağım. Bekleme yeri nasıl yapılıyor? Bu. <laughs> İki tane bekleme yeri koyacağım çünkü neden olmasın. Bir tane böyle. Bir tane de böyle. Evet. Oha harbiden ha. Harbiden. Harbiden öyle yapayım ya Rabbi ya Resulallah. Ya benim beynim bedava. Benim beynim bedava cidden. <laughs> Yani ne düşündüğümü şimdi biraz sonra görürsünüz. Görürsünüz. Aa doğru ya, ben şunu alacağım. Param bayağı var. O yüzden onu almaya gideceğim. Hadi gidelim. Ay. Of arkadaşlar ya Rabbi ya Resulallah. Geldik canlar. Şimdi. Tamam. Mükemmel çıktım düşünüyorum. Gerçekten mükemmel çıktım. Bakalım bir arkadaşım. Ay arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Şu reklam nesi ya? Değil mi yani? Evet. Şimdilik bir tane bundan alacağız. Bir tane de almayalım o zaman. Vazgeçtim. Ama yine de alalım. Ne olursa olsun param kalmadı. Param bitti. Eve gitmem lazım. Aman böyle gideceğim. Terbiyesizlik. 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 Bakalım binelim ne olur. Ne olur ki geberir miyim ya? Bin, bin, bin.
Arkadaşlar, ay ben dalmışım. Neyse, oyunumuza devam edelim. Ana ben böyle kaldım. Ay. Neyse. Siz de bir saat oynayabilirsiniz. Pardon ya. Diyorum.
İrem, bir dakika gelir misin? Gel.
Arkadaş isteği attım arkadaşlar. Şimdi dın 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 dın. Aa, dur ilk önce bunu koyayım arkadaşlar. Ay ay ben çok esnedim, pardon ya. Ben onu almadım. Almadım, yemin ederim delirdim. Deliririm. Tamam. Tamam. Al işte. İki tane aldım dedim. İki tane aldım dedim oradan. Bak iki tane varmış ya. Ne arkadaşlar. Bence arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim çünkü çok uzun oldu. Öbür Öbür yarın falan da devam ederiz. Şimdi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.